Korkuyor musun?
Hayır.
Az kaldı.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Ne o, uykunuz mu kaçtı gençler? Delikanlı, üşütme kızı orada. Gelin bakayım böyle, gel gel.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Ne zaman çıktınız balığa?
Birkaç saat önce.
Her gün böyle mi?
Tabii kızım, bizim de ekmek paramız bu, ne yapalım?
Çok güzel kokuyor. Harika.
Sen bu kokuyu bir de bizim hanıma sor. Al bakalım. Delikanlı, gel gel sen de gel. Yoksa arkadaşım bitirecek hepsini ha, aç kalırsın. Ver ver balık ver.
Afiyet olsun.
Al. Nasıl? Güzel değil mi?
Çok güzel. Elinize sağlık.
Bu gece için çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Bir delinin peşine takılıp buralara kadar geldiğin için.
Biliyor musun? Hayatımda yepyeni pencereler açıyorsun. Aslında hep gözümün önünde olup da bir türlü göremediğim şeyleri görmeye başladım. Çok basit gibi görünen önemli şeyleri. Yılmaz, sen hiç aşık oldun mu? Evet oldum. Ve çok acı çektim.
Aşk için umutlarımı yitirdim. Güvenimi, inancımı. Bence yok böyle bir şey. Belki de sadece şiirlerde ve şarkılarda var artık.
Hiçbir şey için umudunu kaybetme. Hele aşk için. Aslında benim de hiç umudum yoktu ama hayat sürprizlerle dolu. Güzel tarafı da bu zaten.
Burası Antep yemekleriyle ünlü bir yerdir. Girelim mi?
Girelim.
Hadi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim. Şöyle buyurun.
İstersen mutfağa gidip yemeklere bakabiliriz.
Ne alırdınız efendim?
Kabalık ettim, özür dilerim. Ya özür dilerim.
Hemen getiriyorum.
Bana motorla geleceğini söylemen gerekirdi. Ben de ona göre giyinirdim.
Ama sürpriz yapmak istedim.
O zaman karşı sürprize de hazır olman gerekir. Bunu düşünmeden beni giydiklerimle nasıl eleştirirsin?
Haklısın ama
Ama ne?
sen de çok fazla şık giyiniyorsun ama.
Bunun nesi kötü?
Kötü değil de daha rahat şeyler giyebilirsin. Böyle iki dirhem bir çekirdek giyinmek zor değil mi?
Hayır. Hiç zor değil.
Ben anlamıyorum ya, niye bütün kadınlar böyle giyiniyor? Ha? Mesela senin kendine göre bir stilin olabilir.
Ne yani? Benim stilim yok mu?
Var tabii. Yani renklerin uyumlu, giydikleri modaya uygun. Ama ne oluyor yani? Hı? Bunun nesi güzel? Bütün kadınlar böyle giyiniyor zaten. Oysa sana her şey yakışıyor. Yani giydiklerin güzelliğini kapatmamalı. Bence daha rahat olmalısın. Ayrıca boş ver, bana bakma sen. Ne istiyorsan onu giy. Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Hanımefendiyi biraz kızdırdık. Onu neşelendirecek bir şeyleriniz var mı?
Tabii sebze, et, çok güzel zeytinyağlarımız bulunur.
Evet, daha karar veremedi. Sen şöyle acılı bir şeyler getir önce. Cezamız neyse onu çekelim. Bu ceza yeterliyse tabii.
Peki efendim.
Nereye koşuyoruz böyle Allah aşkına?
Dükkanlar kapanmadan sana küçük bir hediye almak istiyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kaçta kapatıyorsunuz?
11'de.
11'de. Demek ki vaktimiz var.
Tamam.
Bayan için pantolon arıyoruz da.
Hemen getiriyorum efendim.
Tamam.
Ya biz neden böyle aniden alışveriş yapıyoruz ben hala anlamadım.
Çünkü yolda bu halde üşürsün.
Yolda üşür müyüm?
Hı hı.
Yolda.
Hı hı.
Nereye gidiyoruz ki?
Elimizdeki en rahat modeller bunlar.
Evet.
Nerede deneyebilirim?
Şöyle buyurun.
Çok yakıştı. Sana kalsa böyle bir dükkandan içeriye adımını atmazdın.
Evet, hayatta atmazdım. Ama pantolon çok rahatmış. Ama ben böyle komik olmadım mı?
Evet oldun. Şuraya koy. Haklıymışım. Sana ne giysen yakışıyor.
Artık söyleyecek misin nereye gideceğimizi?
Çok güzel bir yere. Sürpriz. Hazır mısın?
Hazırım.